3, 2, 1. Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar nasılsınız? İyi. Keyifler nasıl arkadaşlar? Biz ne yapıyoruz? Bugün Emir'le Luna Park'a geldik arkadaşlar. Bizi neler bekliyor hiç bilmiyoruz. Hala kararsızım gelmekte arkadaşlar. Bakabilirsiniz. Emir'i çünkü Luna Park'a biz soktuk mu Emir'in çıkma şansı yok.
Evet, büyük Pek değilim.
Hazır mısın buna? Bu büyük güne hazır mısın?
Hazırım.
<laughs> Efe sen hazır mısın bu büyük güne?
Evet.
Hadi o zaman gidiyoruz.
Bittiğinde çıkacağız, tamam mı?
Ne?
Tamam.
Annem tamam dedi de bak görürsün çıkış.
Ama geçen gün gerçekten çıktı biliyorsun.
Bir de sana çıkışı kısa bir story olarak çekeceğim. Hadi yürü bakalım.
Kamu spotu olarak.
<laughs> Oo, jetonlar da o kadar ucuz değil. Gel gel bu taraftalar, yürü. Kaç jeton alacağız? Baştan jetonları alalım. Gel.
Emir bekle.
Emir bekle anneciğim, bekle. Tut elimi. Abinin elini tut. Kaç jeton aldın?
7.
Yeter mi diyorsun?
Şimdilik bakalım.
Kaçıyor. <laughs> Hadi bakalım.
Trene gitmeyecek miyiz?
Dur bekle bakalım nelere bineceğiz bakacağız. Of, baksana şuna. Arkadaşlar gerçekten tehlikeli oyuncaklar var burada. Hele şu Leros. Hele şu gerçekten. Sen neye bineceksin? Buna mı? Emin misin? Emir neye binecek?
Yeni öğrendim.
Abla Emir'i buna bindirirsek inmez.
Ne yapalım, buraya geldi.
Bak ben sana diyeyim inmeyecek.
Anneannemi çağıralım hocam.
<laughs> Bak gidiyor bile.
Neye bineceğim, gel.
Annem sen buna binme.
Hadi gel trene binelim.
Trene mi? Bekleyelim bir. Bekleyelim sırayla, yoksa birbirimizi kaybederiz. Hadi binin bakalım.
Neye bineceğim? Hadi git bakalım. Abi orada. Bak abi orada.
O motora binmek istiyor. Efe, Emir motora binmek istiyor. Sen de ata bin aynen.
Abi bakalım ya.
Ne oldu Efe? Efe binemedi. Koştu gitti, bilmiyorum. Emir, motora mı bindin sen? Bay bay.
Annem nerede?
Anneciğim tek mi kaldın? <laughs> Efe, Emir gelmiyor buraya asla. Birazdan başlıyor. Bekliyorum seni. Baksana şuna Efe. Eyvah eyvah. Çok fena, ben sana Allah! <laughs> Bineceksin?
Şuna bindirirler mi beni?
Gidip bir sorayım mı? Olmayabilir ama. Aslında çok ince bir insansın.
Olsun, deneyelim.
34 bedensin ama. <laughs> Üzgünüm arkadaşlar, Tobi'nin hayalleri suya düştü. Ay mini mini bir gondol burada da varmış. Arkadaşlar bakın burada bisikletler de var. Bu arada biz Florya Sosyal Tesislerin içindeki Luna Park'tayız. Burası çok güzel. Biraz kalabalık maalesef. O da çok normal hafta sonu için. Şimdi gidiyorum Tobi'nin yanına. Üzgünüm, olmuyor.
Ama benim hayalim ama benim hayalim de ona binmek.
Ama şu kanguruyu alıyormuş. Abla.
Baktım bu dünya.
Üzgün. Eyvahlar olsun. Wow, go kart da var burada, süper.
Aha.
Baksana.
Allah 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 Allah. <laughs> Son Osmanlı.
Eyvah eyvah. <laughs> Geliyor motorlular. Bitti. Hadi bakalım. Şimdi inmeyecek, bak iyi izle. Emir hadi in anneciğim.
Dur dur bekle. Şimdi inse de tekrar binmek isteyecek.
İndir bakalım Emir'i. Efe indi mi? Efe indi.
Gel Efe.
Efe şimdi kardeşini bak ne güzel indirecek abla.
Bak başka ağlayan da var. İnmek istemiyor.
Bak Emir hala kornaya basıyor ısrarla. Aa.
Dur bakalım belki şimdi öyle yapıyor. Emin gel hadi canım. Aferin.
Hayret. Başka yere gidiyoruz hadi. Şimdi neye bineceğiz?
Tren, tren.
Tren istiyor. Emir binemez.
Emir'le sen durabilecek misin?
Ben duracağım Emir'le, evet.
Hadi gel Efe binelim.
Hadi yürüyün. Şuna bak.
Ben asla binmem.
<gasps> Bu ne böyle? Emin misiniz? Son kez soruyorum.
Efe. Varız.
Annem görünce mi midem bulandı?
Mide.
Ha?
Midesi bulanıyor.
O zaman yeni oyuncaklar bulalım. Hadi bakalım. Efe, bence miden bulanıyorsa bu da asla iyi bir seçim değil. Emir binsin bir tek.
Sesiyle. Allah.
Efe, Emir öyle bir zıplıyor ki görmen lazım. Bak. Bak bak bak. <laughs>
Sen yiyor gibi yap. Sen yap. Seni yukarı çekiyor.
Efe, gondola binelim mi?
Gondol.
Buna yani. Ne dersin?
Ben bir şey bilmek istemiyorum.